Pınar Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Safiye Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz. Sizi gördük daha iyi olduk.
Çok teşekkürler.
Bize güzel haberler verin.
İnşallah.
Şu ara ruh halimiz hep inişli çıkışlı.
<laughs> Biraz herkes sıkıldı çok fazla bu pandemi süreci sebebiyle.
Ya.
İnsanlar gerçekten çok bunaldılar. Güzel haberlerim de var. Dikkat etmelerini söyleyeceğim haberlerim de var.
Hepsini konuşacağız efendim.
Bugün konuşacağız.
Şimdi tüm burçlar ekran başında kalsınlar. Tüm burçları beş Haziran'da bir ay tutulması olacağını siz söylemiştiniz.
Ay tutulması beş Haziran'da olacak. Onunla alakalı yayınımızı geçen hafta yapmıştık.
Hı hı.
Bugün ben size ondan sonra gerçekleşecek güneş tutulmasını anlatacağım.
Güneş tutulmasında neler bekliyor bakalım bizi? Hem ülke gündemini yorumlayalım hem de tüm burçları yorumlayalım.
Evet.
Hadi o zaman burçlarla başlayalım.
Başlayalım. Şimdi öncelikle ben biraz genel bilgi vermek istiyorum Safiye Hanım, eğer sizin için de uygunsa.
Hadi bakalım.
Şimdi güneş tutulması çok önemli kadersel olayları anlatıyor. Tutulmalar her bir buçuk iki senede bir e, haritalarımızın bir alanında gerçekleşiyor ve bu tutulma Yengeç burcunda olacak tutulma, Yengeç Oğlak aksındaki tutulmaların sonu. İki sene önce başlayan devir kapanacak diyebilirim. Şimdi bu yirmi bir Haziran tutulmasıyla beraber.
Hmm. Hı hı.
Burçların hangi alanlarda etki alacaklarını biraz sonra söyleyeceğim. İzleyicilerimiz zihinlerinde iki sene öncesine gidip o dönemde önemli başlangıç niyetleri ne idiyse onlarla alakalı bu dönemde hem son bir atak yapma şansı bulacaklar, bu şekilde düşünebilirler, hem de bir devrin kapanışı gibi de düşünebilirler.
Hı hı. Yani iki sene önce niyet edip yapamadıkları şeyleri yapacaklar mı?
Evet evet aynen.
Hadi bakalım.
Mesela iki sene önce diyelim ki önemli bir eğitime başladılar. Bu dönemde onu bitirecek olabilirler. İki sene önce bir ev alımı ya da ev satımı düşünmüşlerse bu dönemde onunla alakalı e, sonuçlar gündeme gelebilir.
Harika. İki sene önce niyetlendiğiniz her şey inşallah şimdi nihayete kavun.
Evet, iki sene boyunca tabii son kapanış artık bu helalleşme diyebiliriz o konularla alakalı.
Oo, güzel bir tabir. Helalleşme yapacağız niyetlerimizle.
Helalleşme yapacağız. Evet, çünkü artık bundan sonra tutulmalar farklı alanda gerçekleşecek. Şimdi bu tutulma Yengeç burcunda olacak Safiye Hanım.
<laughs> Duygusallık mı geliyor?
Yengeç burcu hassasiyet, duygusallık.
Eyvah eyvah.
Öyle bir enerjiye gireceğiz ki ailemizle olmak, bizim için özel insanlarla olmak en çok bizi mutlu edecek alanı olacak. Yani aslında birazcık böyle öze dönme, özele çekilme, içe çekilme durumları gündemde olacak. Yengeç güvenlik ihtiyacı ister. Bu dönemde her anlamda kendimizi güvende hissedeceğimiz adımları atacağız. Güvende olduğumuz insanlarla beraber ilerlemek isteyeceğiz. Şimdi güneş tutulması bu. Güneş tutulmaları yeniye niyet, yeni başlangıç.
Hı hı.
Dolayısıyla çok güzel bir zamandayız. Adeta yeni doğan bir çocuğun heyecanı gibi bir heyecanı bürüneceğiz.
Ay bizi mutlu ettiniz. O kadar üst üste kötü şeyler yaşadık ki iyi şeyler duymaya ihtiyacımız var.
Evet.
Ne yapalım bu yirmi bir Haziran'da iyi şeylere mi niyet edelim?
Gerçekten doğru söylüyorsunuz.
Güzel başlangıçlar mı yapalım?
Tabii ki güneş tutulmaları zaten insanlığın tarihinden itibaren tutulmalar hep çok önemsenmiş Safiye Hanım. Çünkü çok önemli.
Biz tutulma deyince bir korkuyoruz ama ya.
Evet ama yeni niyet, yani hak edişlerimizin gerçekleşme zamanı gibi düşünebilirsiniz ve tutulmalar E, altı aya kadar etki ediyor.
Ay hadi inşallah.
Yani şimdi bu tutulma yirmi bir Haziran'da ama sene sonuna kadar izleyicilerimiz bu etkileri alacaklar.
Hmm, bayağı da uzun etkileyecek.
Şimdi bu tutulma çok güzel. Ee, biraz geçmişle bağlantılı nostaljik etkiler de var tutulmanın an haritasında. Çünkü hem Merkür retro olacak o dönemde hem Venüs retro. Dolayısıyla böyle biraz zihnimiz geçmişe gidebilir, nostaljik hareket edebiliriz bu süreçte beraber.
Yandık bu Merkür'den. <laughs> Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Bir konuda uyarmak istiyorum. Ee, planlarımızı çok sağlam yapmalıyız. Yani tutulmaya gelen bir ters açı planlarımızın gerçekleştiği gibi çıkmaması konusunda da biraz bize şifre veriyor.
O zaman plansız programsız iş yapmıyoruz.
Kesinlikle, aynen. Çok sağlam planlarla ilerlemek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Türkiye'mizin haritasında tutulma güzel bir alanda etki edecek. Halkımızın moral motivasyonu yükselecek.
Ay evet, hadi inşallah.
Yükselecek. Zaten e, tutulmayla beraber demin sizin de söylediğiniz gibi o kontrollü yaşama geçiş sürecine girmiş olacağız.
Hı hı.
Ama e, her şekilde bu eski üzerimizdeki iki yıllık ataleti atacağımız bir dönem. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Fakat bir anda da e, normalleşmeye radikal bir şekilde geçmemek lazım. Daha önce de belirtmiştim. Haziran ayı gevşemek için çok erken Safiye Hanım.
Hı. Biraz tedbirli olacağız.
Yani evet, iletişim, görüşmeler artacak, sosyallik artacak ama mutlaka gene tedbirleri elden bırakmamak kaydıyla.
Çok özledik çünkü arkadaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu ama her zaman için kontrollü.
Evet, artık görüşmeler başlayacak, başlayacak.
Hep kontrollü olacağız.
Kesinlikle kontrollü.
Başlayalım mı burçlara?
Hadi geçelim burçlara.
Hadi bakalım. Merak ediyoruz. İlk hangi burcumuzla başlıyoruz?
Koç.
Hadi bakalım koçlar. Ne bekliyor sizi bu yirmi bir Haziran güneş tutulmasıyla birlikte?
Evet, sevgili koç ve yükselen koçlar, yükselen burçlarına göre de dinlesinler. Her ikisine göre dinlemeleri çok daha iyi olacaktır. Koçlar son iki seneden beri, Temmuz iki bin on sekizden bugüne genel motivasyonlarını hep aile, ev, yerleşim alanlarında aldılar.
Hı hı.
Şimdi bu tutulmayla beraber artık bu alan veda edecekler bu alana. Dolayısıyla iki yıldan beri yapamadıkları değişimleri ev alanında, aile alanında, yerleşim konularında, bir gayrimenkul alımı satımı örneğin bu alanlarda son bir fırsat daha verecek gökyüzü onlara.
Hı hı.
Bununla alakalı bir değişim rüzgarı gelecek koçlar için. Aile büyükleriyle olan ilişkiler daha da gelişecek. Birazcık onlarla daha da fazla bence e, yanlarında olmaya gayret göstersinler.
Kuvvetlenecek mi? Hı hı.
Sevgilerini anne babalarına, aile büyüklerine çok daha iyi hissettirmeye gayret göstersinler demek istiyorum.
O zaman koçlar için değişimlere açık olun diyebiliriz.
Evet, genelde aile alanından, yerleşim konularından. İkinci burcumuz boğa ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar, e, bu tutulmayla da beraber aslında son iki yıldan beri hayata bakış açılarını oluşturuyorlar. E, hayatın içinde yaşamlarını nerede görmek istediklerinin aslında vizyonlamasını yapıyorlar bu süreçte. Zihin dünyaları aileyle beraber olmakla, birlikte hareket etmeyle beraber gelişiyor ve Bir eğitim, önemli bir konuda alacakları bir zihinsel destek boğa ve yükselen boğaların gündeminde olacak. Aile kanalından gelebilecek güzel haberler de gündemde. Sevgili boğa ve yükselen boğa.
Hmm, ne gibi mesela?
Mesela aile içinde evlilik haberleri olabilir, bebek haberleri gelebilir mesela boğa ve yükselen boğalar için.
Evlilik falan mı? Aa, hadi bakalım. Hadi inşallah.
Güzel etkiler temenni ediyorum.
Boğalar.
Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları para alanında etki alacaklar.
Hmm, ikizler şanslıyız.
Safiye Hanım, evet.
Hadi bakalım.
E, para anlamında güzel bir enerji, özellikle aile kanalıyla, gayrimenkul kanalıyla veya kendi yarattıkları emekler kanalıyla kazandıkları paralar anlamında güzel yeni yol ayrımları, önemli tohumları serpme dönemi. Bu dönem ikizler burçların kendilerine olan güven yerine gelecek. Kendilerine olan güvenlerini tazeledikleri bir sürece girecekler.
Hadi bakalım sevgili ikizler. Hem para enerjiniz yüksek hem güvenleriniz yüksek.
Evet, ailenin desteğini de güzel hissedecekler arkalarında.
Herhalde bu tutulma hep aile desteğini arkamıza alacağımız bir dönem mi?
Evet, çünkü tutulma yengeçte. Yengeç aile demek.
Hmm, tamam. Çünkü tüm burçlarda o etkiyi fark ettim.
Beraber aynı evi paylaştığımız insanlar. Evet, aynen. Birlik beraberlik zamanı aslında. Bizim ulusumuz için de seferberlik, birlik, maneviyat duygularının yoğun hissedileceği bir dönem.
Ki o başladı sanki biraz dün biliyorsunuz e, Ayasofya'da Kur'an okundu.
Güzel bir dönem. Evet, evet, evet.
Hepsi onlar biraz başlandı.
Maneviyatı zaten bizim halkımız çok severiz biliyorsunuz. Manevi duygularımız yoğundur. Onları daha da güzel hissedeceğimiz bir süreç.
Hadi inşallah. Güzel bir döneme giriyoruz.
Peki, yengeç ve yükselen yengeçler tutulmadan en çok onlar etki alacaklar. Çünkü tutulma yengeç burcunda olacak.
Onların burçlarında değil mi?
Son iki seneden beri yengeçlerin hayatın içindeki çok radikal değişimlerden geçtiğini biliyoruz. Kimi yengeç evlendi, kimi yengeç ayrıldı, evinden ayrıldı, ailesinden ayrıldı, farklı bir yerde hayata devam etti örneğin. Şimdi bu dönemde yeniden kendileriyle ilgili son bir şans, son bir şans derken hani olumsuz anlamda demiyorum, bir fırsat daha. Ee, ev konusu, yerleşim konusu, evlilik konusu, hayatın içinde bir partnerle beraber ilerleme duygusu, ailesinden aldığı güç yengeçlere çok iyi gelecek bu dönemde.
Bekar yengeçler evleniyor diyebilir miyiz? Hadi bakalım yengeçler.
Diyebiliriz. Evet.
<laughs>
Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, son iki senedir aslanlar biraz kendilerini aslında maneviyata daha da yoğun yönelttiler Safiye Hanım. Birazcık belki yaşadıkları olayların getirisi sonucu insanlara güvenmek ve güvenmemek konusunda daha netleştiler.
Biraz içe çekildiler değil mi?
Bravo, içe çekildiler. İyiyi doğruyu, kötüyü yanlışı hayat aslanlara gösterdi. Şimdi bu süreçte de öyle. O enerjide gidecekler. Şifalanma ruhsal taraftan gelecek. Ruhsal şifalanma. Benim özellikle aslanlara tavsiyem özel hayatın mahremiyetinin farkına varsınlar. Güzel olan bizim beraber yaşadığımız Ailemiz, yanı başımızdaki insanlar. Aslında mutluluğu dışarıda değil içeride aramak lazım. Aslanlar bunu öğrenecekler.
Hı, biraz eve mi dönsünler?
Evet, eve, özel olana, aileye, aileyle beraber çok güzel zamanlar geçir, geçirdiler zaten iki yıldan beri bu süreç devam edecek.
Hı hı. Biraz da ailelerinin kıymetini bilecekleri bir süreç diyebiliriz.
Ailenin kıymetini bilecekler ve ben bu dönemde çok kayıtsız şartsız herkese güvenmelerini istemiyorum.
Hı.
Birazcık o anlamda kendilerini zaten çekmelerinin de faydası olacaktır aslanlara.
Hadi bakalım. Diğer burcumuz Başaklar.
Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, bir sevgili Başak, yükselen Başak, çalışan olsun ya da olmasın, geleceğinin yapı taşlarını döşüyor Safiye Hanım. Geleceği böyle ilmek ilmek döşediği zamanlardan geçiyorlar. Gelecek planları, hayat kurgulamaları Başakların gündeminde. Sosyallik, arkadaşlık ilişkileri güçleniyor. Uzun zamandan beri biliyorsunuz pandemi süreciyle beraber sosyallik çok azaldı.
Hı hı.
Artık bu alanda en çok oh değişimi hissediyorum diyecek burçlardan biri Başaklar olacak. Arkadaşlık ilişkileri artık birazcık daha ön plana çıkacak. Çalışan yükselen Başaklar için de kariyerden gelen fırsatlar ve gelirlerde artış.
Başaklar da kariyer alanında şanslılar diyelim.
Evet, evet, evet.
Hemen diğer burcumuza geçelim.
Sevgili terazi ve yükselen teraziler, başarı, kariyer bu alanda çok güzel enerjiler gündeme gelecek.
Hmm, hadi bakalım.
Çalışan çalışmayan fark etmez. Herkes hayatın içinde terazi olarak kendini daha donanımlı, çok daha iyi hissedecek. Aileden güzel destekler var. Kariyerde de aynı şekilde güzel fırsatlar var.
Hadi inşallah yükselelim terazi. Güzel şeyler geldi.
Aa ne güzel, hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Sevgili akrep ve yükselen akrepler hayat görüşlerini yeniden yazıyorlar. Sil baştan hayata bakışları, demin söylediğim gibi eğriyi doğruyu ayırt etme süreci gündemde. Sevgili akrepler bu dönemde e, hayatın içinde önemli kararları alacakları dönemdeler. Yani evlilik ya da bir mevcut ilişkiyi bitirme. Orada tabii ki kişinin kendi haritası çok daha önemli. Etki alacağı alan o, değişim alanı o. Ortaklık ilişkileri, özel hayat ilişkileri bir karara erecek artık ve mahkemesi olan akreplerin de sonuç alma dönemi diyoruz.
Hmm, her alanda bir hayati kararları var sevgili akreplerin.
Evraklar, kararlar çok daha gündemde olacak. Sevgili yay ve yükselen yaylar, parasal alanda yeni destekler, can simidi gelecek diyebilirim yaylara.
Yaylar da ikizler gibi parasal anlamda şanslılar.
Evet, aynen öyle. Ama yayların alacağı parasal destek daha ziyade dış çevreden. Yani bir banka kredisi, bir borç ihtiyacı, aileden gelebilecek bir para, bir gayrimenkul satımından gelecek para, miras gibi evli olan yayların nafaka davaları varsa örneğin ve öğrenci olanlar için de burs talepleri varsa sonuçlanma çok mümkün bu süreçte.
Hı hı. Hmm. Sonuçlanacak.
Sevgili oğlaklar, sondan üçüncü burcumuz, İlişkiler alanı çok hareketleniyor.
Evet.
Evlilik kararı alacak, ilişki kararı alacak burçların başında bir de oğlak geliyor. Son iki seneden beri zaten e, ilişkiler alanında ciddi değişimler var oğlaklar için.
Oğlaklar da evleniyor.
E, ilişkilerde değişim derken kimi oğlak Evlilik kararına gitmişken kimisi belki de mevcut evliliğini sonlandırdı.
Bitirme kararı aldım.
Bu alanda yeni bir niyet, sosyalleşme, birliktelikler çok daha yoğun olacak. Oğlakların da sosyal hayatı, eğlence anlamında hareketlenmeye başlayacak. Ee, sevgili kovalar, sondan ikinci burcumuz.
Benim burcum. Hadi bakalım.
Sevgili kovalar son iki seneden beri çalışma hayatı anlamında yeni düzenlemelerden geçiyorlar ee, sevgili Safiye Hanım. İki yıldan beri biraz böyle çalışma hayatından yana biz sizi çok aktif görüyoruz ama genel anlamda bir değişim veya istediği şeyleri, atılımları yapamama durumu olan kovalar için artık yenilenme enerjisi geliyor. Fırsat olmadığı için, gerekli şartlar oluşmadığı için kendi başarısını tam olarak yansıtamadığını düşünen bir kova artık çalışma hayatından yana canlanacak.
Hı hı.
Çalışmayan kovaların da gündelik hayatına can geliyor.
Hı, yani kariyer anlamda güzel gelişmeler bekliyor kovaları.
Yani her anlamda gündelik hayat canlanıyor. Aynen. Son burcumuz balık ve yükselen balıklar. İki yıldan beri gelen o özgüven patlamasının son aşaması. Balıklar çok güzel bir dönemdeler. E, kendilerine olan güven, yaşamsal canlılık çok hareketlendi. Bu dönemde de kendileriyle olan içsel hesaplaşmaları bitiyor olduğu için artık hayatlarına çok daha doğru insanları aldıklarına tanık olabilirler. Güzel bir dönem. Yani ilişkiler anlamında da ebeveyn olan çocuk, balıkların da çocuklarıyla ilişkileri gayet güzel bir noktaya gelecektir diyebilirim.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Tüm burçlar için çok güzel enerjilerle, güzel şeyler söylediniz.
Evet, teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Yani en azından şu iki bin yirminin Haziran sonrası hepimiz için güzel olacak gibi gözüküyor.
Hayırlar getirsin herkese. Evet, inşallah.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
En yakın zamanda yine ağırlamak isteriz sizi.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Efendim şimdi biraz